Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sebzeli mercimek çorbası yapıyoruz. Pratik, iyi seyirler. Mercimek çorbamız için gerekli olan malzemelerimiz 2 adet orta boy patates, 1 adet büyüğünden havuç, 1 adet kapya biber, 1 adet yeşil köy biberi, 1 adet büyüğünden kuru soğan, 5 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı tuz ve 2 bardak pirincimizi ısladık. Yarım saat kadar bekletiyoruz. Bir tenceremize bir kahve fincanı kadar sıvı yağ koyuyoruz ve ısınmasını bekliyoruz. Isınan yağımıza önce bir adet kapya ve bir adet köy biberimizi koyuyoruz. Bir adet büyüğünden kuru soğan koyuyoruz. Doğramış olduğumuz sarımsaklarımızı ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı biber salçasını ilave ediyoruz. Baharatlarımızı ilave ediyoruz. Bir 5 dakika biberlerimiz hafiften böyle yumuşayana kadar bir şöyle çeviriyoruz. Kapya, biber, yeşil köy biberi, soğan ve sarımsağımızı güzelce karamelize ettik. Çiğden de koyabilirdik ama ben kavurduğum zaman daha lezzetli oluyor. Karamelize etmiş oluyoruz. Şimdi içerisine bir adet havucumuzu, bir adet büyük patatesimizi, şimdi mercimeğimizi yıkayıp süzüp içine bırakacağız. Karamelize ettiğimiz sebzelerimizin içerisine mercimeğimizi ilave ediyoruz. Yıkadık, süzdük. Bir yarım saat önce beklettik. Nişastası gitti. Üzerine 3 parmak örtecek şekilde sıcak su ilave ediyorum. Güzelce şöyle bir karıştırıyorum. Ve kapağını kapatıp kısık ateşte sebzelerimiz yumuşayana kadar pişmesini bekliyoruz. Daha sonra blenderdan geçeceğiz. Baharat miktarı ve kullanılan sebzeler farklı sebzelerde kullanılabilir. Brokoli, karnabahar, Şu an benim elimde havuç patates, kapya, yeşil biber vardı. Onları kullanıyorum. İçine et suyu veya tavuk suyu da kullanılabilir. Farklı baharatlar da kullanılabilir. Şimdi çorbamızın pişmesini bekliyoruz. Mercimeklerimiz güzelce haşlandı. Gördüğünüz gibi piştiler. Lokum gibi havucumuz ve patatesimiz oldu. Şimdi bunu blenderdan geçireceğiz. Çorbamızı bir kenara aldık. Şimdi blenderdan çorbamızı incelteceğiz. Bütün sebzelerimizi blenderdan geçirdik. Pürüzsüz ve kıvam elde ettik. Şimdi servis yapacağız. Mercimek çorbamızı servis yaptık limon eşliğiyle birlikte. Ben üzerine kuru nane ve pul biber ilave ettim. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel. Un kullanmadım. Sebzelerin hepsini birlikte mercimeğiyle beraber pişti. Afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim.